Rüyada pamuk görmek, helal yoldan para kazanılacağına işarettir. Tertemiz bir pamuk, feraha çıkılacağına delalet eder. Kişinin rüyasında bir pamuk tarlasını veya pamuk mahsulünü görmesi, bolluk ve berekete alamettir. Ayıklanmış, temiz pamukları görmek ise darlıktan kurtulup genişliğe, feraha ve geçim bolluğuna erişmeye işaret eder. Rüyasında pamuk topladığını görmek, rüya sahibinin eline helal rızık geçeceğine ve meşru yollardan geçim kazanacağına delalet şeklinde yorumlanır. Kazandığı bu helal parayı biriktirdiğini görmesi ise çocukları ve evlatları için maddi kaynak ayırdığına işaret eder. Rüyasında yastık veya benzeri eşyalara pamuk doldurduğunu görmek, eğer bekarsa evleneceğine, evliyse ise ailesinden birinin evlilik kuracağına alamettir. Rüyasında pamuk attığını veya hallaç yaptığını görmek, insanlarla tartışmaya ve onların ardından olumsuz konuşmalara işaret eder biçimde açıklanmıştır. Kişinin rüyada pamuk kullandığını görmesi, dini yaşantısında güzelliği ve iyiliği yaşamak için çaba gösterdiğine, dinin emir ve tavsiyelerine riayet ettiğine delalet şeklinde anlaşılmıştır. Rüyada görülen pamuk, ağırbaşlılığa ve vakara, haya duygusu ile örtünmeye, mal ve menfaate, dini yaşayış ve salih amellere, ayrıca hayırlı ve makbul işlere işaret eder. Rüyada bir pamuk ağacı görmek, mütevazı bir kişiye delalet eder. Her sene mahsul veren bir pamuk ağacını görmek ise, hayırsever, herkese faydası dokunan, herkesin iyiliğini dileyen, ağırbaşlı, yumuşak huylu ve güzel ahlak sahibi bir şahsa işaret eder. Rüyada pamuk atmak, yani pamuğu çekirdeğinden ayırıp kabartmak, birisiyle ciddi bir münakaşaya girmeye ve aleyhte konuşmaya ya da zorluk ve sıkıntı veren bir durumu ortadan kaldırmaya alamettir. Bir kimsenin rüyada pamuğu didikleyip attığını görmesi, günahları hafifletecek eylemlerde bulunmaya ve Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olmaya işarettir. Rüyada herhangi bir hastalık sebebiyle pamuk kullandığını görmek, dinini güzelleştirecek bir işe ve dini emirleri hakkıyla yerine getirmeye delalet eder. Yine rüyada Herhangi bir hastalık olmaksızın pamuk kullandığını görmek ise verilen sözü tutmaya, vaaz ve nasihat ile hidayete ermeye veya adağını yerine getirmeye işaret eder. Rüyada pamuğu alışılmışın dışında bir şekilde kullandığını görmek, rüya sahibinin kendi eksiklik ve kusurlarının farkına varmasına ya da evinin soyulma ihtimaline işaret eder. Rüyada pamuğu belirli bir maksatla kullanmak, dini emirleri güzelce ifaya, sözünde durmaya ve diğer hayırlı amellere işaret eder. Rüyada pamuk topladığını görmek, ele geçecek helal bir mala delalet eder. Rüyada pamuk biriktirmek veya saklamak, aile fertleri için para biriktirmeye alamettir. Rüyada yastık, minder veya başka bir nesneye pamuk doldurduğunu görmek, bekar için evliliğe, evli olanlar için ise varlık ve huzura işaret eder. Bazı durumlarda rüyada pamuk görmek, kuvvet ve dayanıklılık kazanmaya işaret eder.